Evet, hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda I M D B puanına göre iki bin yirminin en iyi on dizisini inceleyeceğiz. Evet, pandemiden dolayı iki bin yirmi yılında bazı dizilerde aksaklık çıksa da genel olarak bol dizili bir yıl olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle evlere kapandığımız bu dönemlerde birçok dizi ve film bitirmişliğimiz de oldu. Büyük ihtimal I M D B'nin yaptığı bu listede izlemediğiniz bir dizi yok. Yani varsa da belki bir veya iki tane vardır. on numara The Umbrella Academy. Dizide Umbrella Academy olarak bilinen süper kahramanların olduğu bir akademinin bünyesinde yer alan, birbirleriyle pek anlaşamayan bir ailenin hikayesi anlatılıyor. Akademidekiler kendilerini büyüten babalarının gizemli ölümünü çözmek için bir araya geliyorlar. Yani eğlenceli bir dizi aslında ya. Bu yüzden çerezlik diyebiliriz. Yani Netflix'te bulabilirsiniz. Ee, I M D B puanı da sekiz, haberiniz olsun. dokuz numara The Witcher. C D Projekt Red'in oyunlaştırarak tüm dünyada büyük bir hayran kitlesi oluşmasını sağladığı The Witcher'ın Netflix dizisi iki bin yirmiye damga vuran dizilerden biri oldu aslında ya. Bir yeraltı maceralarını izlediğimiz dizi özellikle aksiyon sahneleriyle beğeni kazandı. Zaten bu dizi hakkında bu videoda bir şey dememize gerek yok. Şu an sağdan fırlayan kartlardan gidip birinci sezonun incelemesini, aynı zamanda ikinci sezonun nerede kaldığını öğrenebilirsiniz. sekiz numara Ozark. Başrolde yer alan Jason Bateman'ın yönetmenlik ve yapımcı olarak da katkıda bulunduğu Ozark, Chicago banliyösünde yaşayan sıradan bir ailenin, aile babası Marty Bride'ın finans ve danışmanlık şirketinin Meksika'nın en büyük ikinci uyuşturucu kartelinin para aklama işine karışmasının ve işlerinin sarpa sarmasının ardından ailesini korumak adına eşi Wendy ve Charlotte ile Jonah adındaki iki ergen çocuğuyla Ozark Platosu olarak bilinen Güney Missouri'ye taşınmasının hikayesini anlatıyor. Bride ailesi için elbette bu kaçış bir son değil. Maceralı bir hayatın başlangıcı. Kesinlikle önerebileceğim bir dizi. Bu yüzden izlemenize fayda var. Netflix'te bula-, bulabilirsiniz. I M D B puanı ise sekiz nokta dört. yedi numara La Casa de Papel. En ince ayrıntısına kadar düşünülmüş geniş çaplı suç dizilerini seviyorsanız La Casa de Papel'i kesinlikle biliyorsunuzdur. Dizide ikonikleşen karakterlerle birlikte bir soygunun içerisine adım atacaksınız. Zaten anlatmaya gerek yok, <laughs> görüyorsunuz. Netflix'te izleyebilirsiniz. I M D B puanı sekiz nokta dört. altı numara Westworld. Westworld bir tema parkın adıdır. Zenginlerin fantezilerini gerçekleştirebileceği, eğlenceli vakit geçirebilecekleri kurgusal bir kasaba görünümünde eğlence parkıdır. Kasabanın halkını, haydutlarını, askerleri, Kızılderilileri oluşturan ev sahipleri birer siber varlıklardır. Yani laboratuvarda üretilmişlerdir. Bunu izlemedim fakat belki izlerim, bilmiyorum. Konusu biraz güzel gibi geldi bana ama, e, H B O adlı platformda bulabilirsiniz bunu. Bunun I M D B puanı ise sekiz nokta yedi.
beş numara The Mandalorian. Küçük yaşta ailesini kaybeden ve Mandalorian'ın tarafından yetiştirilen bir adamın hikayesini anlatan dizimiz, Star Wars evrenine geçen hikayesiyle kendine çok sağlam bir hayran kitlesi elde etti. Dizinin ikinci sezonunun şu anda devam etmekte olduğunu hatırlatalım. Disney Plus'ta izleyebilirsiniz. Bunu açıkçası izlemedim. Şu yüzden izlemedim. Star Wars'u pek e, izlememiştim. Önce Star Wars'u izleyip daha sonra bunu izleyecekseniz kesinlikle olur. Ama e, Star Wars'u izlememiş biri olarak bunu izlerseniz birçok mantık hatasıyla kendiniz karşılaşırsınız. Haberiniz olsun, eğer bunu izlemek istiyorsanız önce Star Wars izleyin. I M D B puanı sekiz nokta yedi. dört numara The Crown. İngiltere Kraliçesi ikinci. Elizabeth'in evliliği ve tahta geçtikten sonraki on yıllık bir dönemi anlatan The Crown dizisi, İngiltere'nin ikinci Elizabeth'in gençliği ve Winston Churchill'in yıllarını anlatıyor. Matt Smith, John Lithgow ve Victoria Hamilton gibi sağlam bir oyuncu kadrosuna sahip dizi ülkemizde Netflix'te izlenebilir. Özellikle tarih sevenlerin kesinlikle izlemesi gerekiyor. I M D B puanı ise sekiz nokta yedi. Ve işte ilk üçe geldik. İlk üç dizi kesinlikle tahmin ediyorsunuzdur. üç numara The Boys. Daha önce pek çok süper kahraman temalı dizi izledik. Ancak The Boys bunların hiçbirine benzemiyor. Süper kahramanların çok da iyi olmadığı bir ortamda geçen dizi, kanunu koruyanların eski kötülerden oluşan bir grup olduğu, süper kahramanların ise başka planlar yaptıkları bir evreni bizlerle buluşturuyor. Kesinlikle izlenmesi gereken bir dizi, soluksuz bir şekilde Amazon Prime'da izleyebilirsiniz. I M D B puanı ise sekiz nokta yedi. iki numara The Queen's Gambit. Netflix'in son dönemde çıkan ve büyük bir ses getiren dizisi The Queen's Gambit, satranca karşı doğuştan yetenekli Beth'in kralların oyununda zirveye ulaşmasını işliyor. Bu süreçte sakinleştirici hap ve alkole bağımlı olan Beth'in tüm yolculuğu soluk açıp kapayıncaya kadar geçip gidiyor. Kesinlikle izlenmesi gereken, yayınlandığı zamandan itibaren herkesin satranç öğrenmek istediği ve satranç takımı piyasasının bir nevi içinden geçen, ülkemizde Google'da pek sıklıkla görmediğimiz satranç nasıl oynanır araması ile ülkemizde çığır açan bir mini dizi. I M D B puanı ise sekiz nokta yedi. Ve işte geldik bir numaraya. Bir numara için tahmininiz var mı bilmiyorum fakat ben bu dizide, e, listede bunu gördüğüm zaman yani biraz şaşırdım aslında, biraz da mutlu oldum çünkü sevdiğim bir diziydi. Bir numara Dark. Dark dizisi Winden isimli bir Alman kasabasında iki çocuğun kaybolması üzerine gelişen olayların bir anda geçmiş ve gelecek ke-, keşmekeşinde kaldığımız radyoaktif sızıntılar ve zaman makinesine şahit olacağınız birçok etkeni konu ediniyor. Çok güzel bir dizi fakat beyin yanma olasılığı da bir hayli fazla. Üçüncü sezonu bekledim, bekledim. Çıktığı gün izlemeye çalıştım fakat bir sorun vardı. Birinci ve ikinci sezonda olan olayları unuttuğum için geriye dönüp en baştan başladım diziye. Bu da gayet güzel bir, yani farklı bir dizi. Netflix'te bulabilirsiniz. I M D B puanı ise sekiz nokta sekiz.
Liste bu kadardı. Listeyi ben değil I M D B hazırlamış. Yani ben hazırlasam kesinlikle bazı yerleri değiştirirdim. Özellikle bazı dizilerde kesinlikle oynama yapardım. Bu arada bazı dizilerin ilk sezonları iki bin yirmide yayınlanmamış. İkinci, üçüncü ya da dördüncü sezonlarından I M D B listesine alınmışlar. Yorumlarda siz de kendi isteklerinizi bize belirtebilir ve listelerinizi paylaşabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.